Şevki Çıldır Anısına. sekiz Mart bin dokuz yüz kırk dört yılında Ağrı'nın Tutak ilçesinde dünyaya geldi. Çocukluğunu çileli ve zor hayat koşullarında ama mutlu olarak yaşadı. Ernişvan Öğretmen Okulu'nu bir yıl önce kazanan, kendisinden iki yaş büyük amcaoğlu Abdurrahman Çıldır gibi öğretmen olmayı çok istiyordu. Öğretmen okulu sınavını iyi bir dereceyle kazandı ama yaşı küçük olduğu için okula kabul edilmedi. Ancak öğretmen olmayı o kadar büyük bir tutkuyla istiyordu ki, yaşını büyüterek öğretmen okuluna girmeyi başardı. Mezun olur olmaz hemen Gümüşhane'nin Kelkit Okulu'nda göreve başladı. Geçen iki yılın ardından memleketi Tutak'taki Gazi İlköğretim Okulu'nda öğretmen olarak görevdeydi. En büyük dileğine kavuşmuş, doğduğu, büyüdüğü şehirde öğretmenlik yapıyor, öğrencilerine okumayı yazmayı öğretip hayatlarına dokunabilmenin heyecanını yaşıyordu. Bu yıllarda yine kendisi gibi Tutaklı olan eşi Fatma Hanım'la evlendi. Üç kız, üç erkek toplam altı çocukları oldu. Hem ailede hem arkadaşları arasında hep Şevki Hoca olarak hitap edilen Şevki Çıldır, uzun yıllar Abdurrahman Çıldır, Hüsamettin Aras, Necati Duman, Bahattin Bayındır, Ziya Hoca, Alparslan Kurtbeyoğlu, Dursun Kılıç gibi kıymetli meslektaşlarıyla öğretmenliğine devam etti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ailesini de alarak İstanbul'a yerleşmeye karar verdi. İstanbul Karadeniz Mahallesi Gazi Ahmet Muhtar Paşa İlkokulu'nda göreve başladı. Aynı okulda öğretmenlik ve idarecilik görevine uzun yıllar devam etti. İstanbul'un zorlu şartlarında tek öğretmen maaşıyla geçimini sağlamak kolay olmadı. Bu nedenle öğretmenliğinin yanı sıra boş kaldığı her anda pazarcılık, su taşımacılığı, sigortacılık, züccaciye, pazarlama gibi birçok ek iş yaptı. Altı çocuk sahibi olan Şevki Hoca, hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamını sürdürmeye çalışırken aynı zamanda Tutaklıların da İstanbul şubesi oldu. Gücü yettiğince Tutaklı hemşerilerinin her an yanında olmayı son zamanlarına kadar sürdürdü. doksanlı yılların başında çok sevdiği öğretmenlik ve idarecilik mesleğinden emekli oldu. Ancak çevresine, memleketine, öğrencilerine olan katkısı hiç bitmedi.
Emeklilik döneminde Eğitsen, Öğretmenler Derneği, Ağrı Dernekleri, Trabzonlular Derneği, Sivaslılar Derneği gibi birçok dernekte görev aldı. Her yıl İzmir Tutaklılar Yardımlaşma Derneği'nin kete gecelerine katılıp jüri üyeliği yaptı. Şevki Hoca dost meclislerinde olmayı, yemek yemeyi, yedirmeyi çok seven birisiydi. Hayatı seven, paylaşmayı bilen, çocukları ve torunlarıyla kaliteli vakit geçirmeyi bilen bir babaydı. Dinini de bağnazlıkla değil, aklıyla yaşayan bir Müslümandı. Atalarından ve geldiği topraklardan her zaman gururla bahsederdi. Akrabaları için elinden geleni fazlasıyla yapardı. Hayata, ailesine, akrabalarına, dostlarına, memleketine bu denli bağlı, onu tanıyan herkesin büyük kıymet verdiği ailemizin çınarı, canımız babamıza, dedemize, büyük babamıza maalesef bundan beş ay önce yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir günü beyin tümörü teşhisi konuldu. Sadece adı bile korkunç olan bu hastalık onun moralini hiç bozmadı. Eşine, evlatlarına en büyük morali her zaman o verdi. Ameliyatı sonrası yoğun bakımda kaldığı günlerde eşine ve evlatlarına moral konuşmaları yaptı.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Bir insan ömrünü.
Yani ben çok çok memnunum.
Sağ ol, süper. Çok iyisin ama maşallah.
Ya mutluluklar ülkesindeyim. Vallahi gökyüzünde uçuyorum.
Harika.
Herkesin böyle yani sıcak mesajları, davranışları, böyle hayata bağladım. Annem de çok fedakar davrandı. Hiçbir anında beni yalnız bırakmadı. Sağ olsun. Çok çile, çile çektik.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizin desteğiyle ben ağır bir ameliyatı geçirdim. Hakikaten yani hiçbir gün moralsiz kalmadım. Sizlerin sayesinde bu sağlığıma kavuştum. Ben çok ağır bir ameliyattı. Yani bunu hiçbir seferinde kötü düşüncelere saplamadım. Ve bu hakikaten sizin sayenizde oldu. Dostların sayesinde oldu.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor, bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dualar şifasız, ömrüme mıhlanmış bir cümle. Kül olur kalbimdeki zamanla. Yana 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 yana.
Yaşamının sonuna kadar vakur ve gururlu duruşu çevresindeki herkese örnek oldu. Mücadeleyi seven savaşçı ruhu her zaman onun en büyük silahıydı. Şevki Hoca'yı tanıyan herkes onu en çok nezaketiyle, insanlığa, doğaya olan sevgisiyle, küçüğü büyüğü, genci yaşlısı herkese her zaman teşekkür etmesiyle bilir, anlatır. Kin, nefret nedir hiç bilmedi. Hiç kimsenin kalbini kırmadı. Tüm yaşamını idealleri uğruna harcadı. Hiçbir zaman para biriktiremedi ama etrafında çok insan biriktirdi. En büyük zenginliği insanlar oldu. Onu tanıyan hemen hemen herkesin onunla güzel bir anısı olduğunu görmek, duymak da çocuklarının, torunlarının babalarından aldığı en büyük miras oldu. Şevki Hoca bize göre çok da uzun olmayan hayatını dolu dolu yaşayıp arkasında sevenlerine, ailesine çok kıymetli anılar bırakarak İstanbul'da babasının kucağında toprağa verildi. Sevenleri onu hiç yalnız bırakmadı. Zorlu hava koşuluna rağmen babalarına, dedelerine, dostlarına, kardeşlerine, Şevki hocalarına veda ettiler.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum
Hak hukuklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Lütfen Allah rızası için canı gönülden son kez helal ediniz. Yüce
sıralansa da, sıralansa da.
Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da.
Kıymetli büyüğümüz, ailesinin dev çınarı Şevki Çıldır.
Sermayem derdimdir, servetim ahım, karardıkça bahtım karalansa da.
Nur içinde uyu. Ruhun şad olsun. Arkanda çok emek verip yetiştirdiğin çocukların, torunların, öğrencilerin, kıymetli dostların seni kalplerinde yaşatmaya devam edecekler.
Hayli dolaşayım yüce dağlarda.